Arkadaşlar selam. Yarın yeni karakteri alacağız arkadaşlar. Daki kredileri alıp yeni karakteri açacağız, bomba bir video olacak.
Berabere kalır. Basbayağı yırtar.
Görev kasıp bir de 10 elmas Supercell Store'dan eğer açarsam alırım karakteri.
Kayseri alır.
Sesi kısak, telif gelir.
Esin, müdür seni istiyor.
Özel dosyayla mı?
Evet, çok özel.
Karakteri alacağız yarın. Ananı.
Senin Esin'den ne eksiğin var? Ne eksiğin var ha? Ha söyle.
Eksiğin yok, fazlan var. Müdür beyde özel dosya çok. Bir gün sıra sana da gelir Melek Hanım.
Ah nerede?
Yarın da görev kasacağım zaten.
Söyle Nuri amca.
Buradaki hepsini yapıp yarın akşam video açarım. Neyse uyuyacağım, yeni karakteri yarın alırız, bay bay.